Kişinin gayrimenkulleri, ikinci, üçüncü evi, arsası, tarlası varsa şayet, bunların ister kira geliri olsun ister olmasın durum değişmez. Eğer bunlar satılık değilse, yani ticaretini, alsatını yapmış olduğu mallar değilse, elindeki nakit para değerini korusun, yatırım olsun, ileride satarım, değerlenirse satarım, fiyatını bulursa satarım diye düşüncelerle alınan arsa, tarla, ikinci, üçüncü evlerin e, kıymetinden, yani o günkü piyasa bedelinden zekat vermek gerekmez. Ancak bir insan arsasını, evini satılığa çıkardığında ilanını koydu, insanlara satılık diye duyurdu. Şu an onun artık ticaretini yapıyor, satışını yapıyor yani. Ve bir sene boyunca bu e, ev veya arsa e, ticaret malı olarak, satılık olarak kaldı. Yani tabelası orada asılı, satılık diye asılı veya emlakçıda bunun ilanı var. Ve siz satmaya uğraşıyorsunuz. E, ister ihtiyaçtan ister ticaretten e, o durum değişmeyecektir. Bu durumda bir yıl dolduğunda, sizin zekat gününüz geldiğinde e, hala satılık ise, yani hala ticaret malı olarak o mal sizin e, zimmetinizde e, söz konusuysa bu durumda onun bedelinden zekat vermek gerekiyor. Ama aldım on sene sonra satacağım veya yirmi sene sonra satacağım diye düşünerek almış olduğunuz malların kıymetinden zekat vermenize gerek yoktur.
Fetva Rehberi.